Adım Murat Genç, Çarşambalıyım. Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Müzik Bölümü mezunuyum. Biz Çarşamba Kültür ve Sanat Etkinliği Projesi adı altında Çarşamba Halk Eğitim Merkezimiz ve Gençlik Merkezimizle beraber yürütülen bağlama ve gitar eğitimi kurslarına müzik öğretmeni olarak girmekteyim. Burada bağlamayı bilimsel olarak, nota eğitimi olarak ve solfej okuma eğitimi olarak dersler alıyorlar. Yaklaşık 12 kişi civarındayız bağlama öğrencisi olarak. Kültür ve Sanat Etkinlikleri projesini başlatan herkese, emeği geçen herkese, sizlere de çok teşekkür ediyorum. İnşallah konserlerimiz olacak. Konserlerimize bekliyorum ve Çarşamba'da her evden en az bir kişiyi bağlama kursuna davet ediyorum.
Merhaba, ben Ali Haydar Karataş, 19 Mayıs Üniversitesi tarih öğrencisiyim. Bağlama benim için bir yaşam tarzı gibi. Benden daha küçük çocukların en azından buraya gelerek hani kendilerini bir amaca, bir yeteneğe geliştirmesi çok önemli. Çünkü dışarıda olabilecek her türlü kötülüklerden koruyan bir yer olarak söyleyebilirim burayı. Çünkü bilimden ve ilimden başka, sanattan başka bir şey görmedim ben burada. Yani onun dışında çok iyi bir merkez olduğunu düşünüyorum Gençlik Merkezi'nin.